West TV'den herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Gamze. Bugünkü konuğumuz Creditwest Bank Alternatif Dağıtım Kanalları Yöneticisi Şerife Komut. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerife Hanım, bugün sizinle ben West Notifier hakkında konuşmak istiyorum. İlk önce izleyicilerimize kısaca West Notifier nedir ondan bahsedelim. Sonra programımıza devam edeceğiz.
Tabii West Notifier bir mobil bankacılık ürünümüzdür. Tamamen %100 in-house, içeride yazdığımız bir üründür. Uzun zamandır hizmet vermekteyiz West Notifier ile ilgili. Şu anda West Notifier tamamen şubeden bağımsız tüm işlemlerinizi online'da yapabilmenizi sağlayan bir platformdur aslında.
West Notifier'da yeni dönem başlıyor adında bir lansman gerçekleştirdi geçtiğimiz günlerde. West Notifier'da yenilikler nelerdir?
West Notifier'deki yeniliklerimiz hem hizmet anlamında yenilikler eklendi. Bunlara örnek verecek olursak 7/24 para transferleri menümüz eklendi. 7/24 para transferleri şu an yerli bankalar arasında tek biz hizmet vermekteyiz bu anlamda. Ondan ayrı ön yüzü, tasarımı tamamen değişti. Müşteri deneyimini artırdık. Daha güzel, daha dinamik, daha genç bir kullanıcı deneyimi sunmaya başladık. Ve en önemlisi ilk kez West Notifier'i ticari müşterilerimize açtık aslında biz bu yeni dönemle. Artık ticari müşterilerimiz de West Notifier ürünümüzü kolaylıkla ve rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Ve ayrıca West Notifier en iyi bankacılık uygulaması ödülü sahibi de oldu.
Doğru.
Evet, tebrik ediyorum sizleri ilk önce.
Teşekkür ederim.
Büyük bir başarı gerçekten. Nasıl gerçekleşti?
West Notifier ürünümüz aslında 6. yılına girmiş bir ürün. Her geçen yıl daha da geliştirmeye, yenilemeye devam ettik ve tabii ki devam edeceğiz. Bu yıl Dubai'den en iyi mobil bankacılık ödülünü aldık. Kıbrıs'taki en iyi mobil bankacılık ödülünü aldık. Tüm ekip çok mutlu, çok gururlu, emeğimizin karşılığını aldık. Tabii kullanıcılarımızdan da güzel feedbackler alıyorduk ama böyle bir ödülle bunu taçlandırmış olmak bize ayrı bir gurur getirdi.
Tebrik ederiz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Peki Creditwest Bank, Creditwest Dijital neler bekliyor ileride, neler amaçlıyor, neler yapacak?
Dünyadaki yenilikleri ve yeni teknolojileri takip ederek adamıza ilkleri getirmeye devam edeceğiz. Finans sektörü gelişmekte, bankacılık gelişmekte, teknoloji gelişmekte. Her zamanki gibi bunları yerel kullanıcılarımıza taşımayı hedefliyoruz.
Şerife Hanım, çok teşekkür ediyoruz bu yoğun gündeminizde bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bugünkü konuğumuz Alternatif Dağıtım Kanalları Yöneticisi Şerife Komut'tu ve programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda yeni konuklarla yeniden sizlerle birlikte olacağız. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.